Aldım.
Bir duman çıktı diyorsun ha.
Ya bir girdi aralarına iki tane kuşun. Biri böyle kaçtı, biri böyle kaçtı.
Eskiden sonra benim memleket
Evet, kuşçular
Ya
Ben, ben, ben de hiç almadım.
kuşçuları çekiyoruz şimdi, kuşçulara başladık.
abi yemin ediyorum bıktırdı beni ya. Ali abi.
Ben uçurmuyorum ki aslında.
Beni bıktırdı Ali abi beni.
Ne neyi bıktıran ne kuşçularda ne?
Yok mu atmaca ya?
Şahin.
Şahin.
Var mı atmaca?
Uf.
Şimdi hocam e, geçen gün aya
Bu sabah
Ben sana kaç tane aldım?
şeye bu Aydın Bey'in oradaydınız.
on birde falan gitti Ali abi.
Orada kuş izlerken nasıl, beğendin mi Aydın Bey'in kuşunu?
Üç tane burada geziyor. Bak şimdi ben kuştan anlamam.
İki tane bu taraf.
Evet.
Senin tepende altı tane.
Yani ama e, şöyle
Dolanıyor.
Geçen sana bana bir tane kızı gittim valla.
duydum mesela aklımda kalan.
Gelmiş
E, iyi kuş nasıl olur diye merak
Ben kime lazım değil mi?
Uçurdum aldım, uçurdum aldım.
ettim. Çok sağ olasın. İyi, heh.
Bakayım. Hayır hayır. Bu ince uzun.
Değil mi?
Bu şey bu ya.
Bu
Bunu verdi ama tansiyon deyince.
E, bu e, bu yok bu kan sulandırıcı ya.
evet evet.
Ha, bundan içeyim ama dur ben bir tane bundan içeyim.
Şey mi? Dans, dans var mı?
Tansiyon hapı ince uzun he.
Şimdi
Dans
Hocama kuzuyu yiyince tansiyonu yükseldi biraz.
evet evet bizim biraz işte olmuyor. Ne bileyim.
He, şimdi kuştan anlamasın, anlatıyordun.
Fazla anlamam ama şimdi Aydın kardeşimizin yanına gittik.
Bana da abi tane tansiyondan. Abi ağır geldi.
Sende de var mı tansiyon?
Evet.
Cuma vaazından
Var ya.
Tansiyon nasıl bir şey böyle şey oluyor abi Bayram abi?
sonra dedik bir gidelim Ali Usta ile ziyaret edelim. Ben sordum orada,
Baş ağrısı yapar.
Şuradan mı yapıyor?
meraklıyım biraz. İyi kuş nasıl olur?
Yemin et.
Buradan böyle yanma gibi hissedersin, baş ağrısı yapar.
Mesela Ali Usta der ki gittiği yere konan kuş.
Baş ağrısı sanırsın ama baş ağrısı değil o.
Şimdi atan çok dedi bunda,
Bir de
İki günden beri böyle bir gözlerim böyle böyle midem bulanıyor oluyor.
yüz metre, beş yüz metre, üç yüz metre <laughs> giden oluyormuş.
şeker olmaz.
Ama şimdi Aydın Efendi'nin orada benim bir kuş dikkatimi çekti.
Bir de şuram, şuram böyle ağrıyor.
Kuşu saldı, kuş e, nerede incir ağacı var onun üstüne konuyor.
Ölçtür yani tansiyonu. Kaç? Normal. Sen başka bir şey var.
İncirler olmuştu.
Aydın, incire mi kondu, cevize mi kondu?
Ya
Normal normalde şimdi normalde
Yanlışlık olmasın burada.
Sen gene tansiyon şekerini ölç, şey ver, kan ver.
cevize konuyorlar. Cevizler bitti diye incire var şey yaptılar.
Ha, incire başladı. Ha, cevizler
ya ar, arka,
Yani
bitince.
arkada,
İncire başladı.
Kan yerinden çıkar zaten.
arkadaşım karga olsa hadi diyeceğim ki tamam.
Şeye gelmez.
Ama ya kendisi çok güzel. İncire o alışmış oraya.
Gençsin diye şey yapma, güvenme.
Onun için fazla bir iyi kuş değilmiş yani.
Ya bir şey olmaz da gene insan yine de atmaca.
Ben tabii çok bilmiyorum. Hani tavuk horozdan anlarım böyle ama kuştan anlamam.
Yok içim rahatlar ya. Ben kendimi hissediyorum.
Murat yukarıya çık. O öbür tarafta altta e, girişte solda bir yavru horoz var. Hocam onu görmek istiyor. Sade görecek yalnız.
Sanki var ya böyle
Evet, o oda var ya, horozların odası.
Ya
O altta ilk girişte solda yavru. Şöyle bir hem e, gösterelim.
bak ben su alacağım. Tamam mı? Su alacağız. Çok sağ ol. İki tane.
Hocam sade göre
Su, su orada bak, su. Nerede?
Heh.
sade görecek diyor ama diyor baksana.
Tabii sade görecek.
Yani
Kuzuyu gördü mü bir kırmızı horoz vereceğiz. Söz verdim.
şimdi e, biz çok o kadar değiliz. Ben e, sana e, gelir diye dedim. Hani <laughs>
Ha, suyunu iç, ondan sonra şey yaparız.
Yok yer kalmadı ki.
Ses zayıf geliyor, sessiz konuş. Kargaya bak orada.
Biraz bekliyorum akşam
Karga
Ya şimdi sabah,
gece,
bile uçuyor ya.
sabah kargayla bekliyordu.
gece yemeğinde yiyeyim de öyle gideyim bari.
Ne yapacak ya?
<laughs> Aydın'ın kuşu olmasın.
Ya gece karnım aç.
Aydın Arap, senin kaybolan Arap olmasın bu.
Ka ya o kaç
Yok kay, kaybolan Arap gelmiş de.
Geçen sene de on iki
Bu galiba İsmail'in damızlıkları, annesinde babası.
taklayla gidiyor öyle ya?
Öyle mi?
Ya o İsmail'den Arap, Arap'ı aldım oynayacak diye var ya.
Kaç tane uçurdum aldı.
O İsmail'in Arap'ı var ya. <laughs> Oynayacak. Kuşçuluktan soğudum. <laughs>
Ne kadar uçurdun sen o kuşu?
Yani iki ay uçtu.
Ama iş, iş,
İki ay.
Oho sen dur da Ali abi.
iş.
Ha.
Bak altıncı aydan sonra başlıyor havai fişeğe.
Ha. <laughs> Altı aydan sonra var.
altı aydan sonra başlıyor.
Geçen sene ben uçurttum.
Bu demek ki bu İsmail'in kuşları iki, iki, iki çift yavrudan sonra oyunun başlıyor yani.
İlk yirmi yavruyu aldı.
Aynen, iki çift yavru alacaksın. Ondan sonra Aydın da şimdi dört taklayla başlamıştı.
Yani ondan
Bugün kayboldu.
Başladı başladı. Ça- çağırdım bugün gelmedi.
Evet hocam, sen bu yavrudan bahsediyordun. Bir bak bakayım. Bu iki üç yüz geliyor daha. Ufak bir yavru.
Yani sen de e, sen de ben şimdi biraz hayvandan anlarım. Sen de en Hint'e benzeyen yavru bu. Ben bunu istemekten değil. Benim şimdi hayvana şeyim yok ama e, Hint'e şekil olarak benzeyen
o da onda da şey mankenlik var ya.
e, kafa
Şöyle bir koy ver bakayım.
Onda da mankenlik var ya.
kelle kafa kelle gerçekten sırt yapısı çok güzel.
O verdiğiniz yavru hocam bizim ya.
Hint'e benzeyen.
Evet, sizin verdiğiniz yavru bak.
Ölü Niyazi'ye bak.
Bak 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 bak.
Gerçek, gerçekten
Maşallah.
Ölü o, o ölü o ölü.
Nasıl hocam?
şimdi gerçekten burada Hint'e benzeyen bu.
Niyaz hoca.
O yüzden bu Ali Usta'ya yakışır.
Hoca.
Koy kutuya çabuk. Dört tane hayvan verdik.
Bunu bunu yakala hemen, aman. Aman gitmeden gitmeden.
Doymadın dört tane.
Nasıl nasıl anlayamadım hocam, bir daha söyle.
Şimdi duymadığın için anlayamadın.
He.
Yani geçen sene dört tane hayvan verdik. Şu koy kutuyu Ali Usta'ya yakışır. Güzel bir Hint horozu.
Ha, yerine koy.
Gerçekten güzel bir horoz.
Bak yerine hocam yerine koy diyor bak.
He.
E şimdi kuzuyu bir görelim hele şöyle, e, kırmızı horoz vereceğim dedim, söz verdim.
Ölen horoz Yok yok değil.
Şimdi hocam bu yavruyu ben civciliğinden kendim ayırdım. Babaya benzeyen e, bir yavru bu.
Yok Latife bir. Yok Latife bir yana güzel yavrum, hayrını gör.
O o o
Yani şeyim yok. Burada ben senin şimdi gördüğüm zaman şimdi bu siyah yeşil bacak paylaşıyorsun.
Hocam.
Benim sevmediğim ırk onlar.
Hocam ben de ne gördüm ya ben?
ama onların babaları bir onların.
Tabii.
Bak onların babaları aynı.
Babaları bir ama aynı değil mi?
Ha, aynı babaları.
O daha güzel bir tarafa çekmiş. Çok güzel.
Bana çay var.
E, onun e, anne kardeşi de güzellik yarışlarında e, güzel seçildi.
Ha güzel yani.
İyi hayvan.
Şimdi bir şey istedin mi?
Uçuruyorum oraya koyuyorum.
Çay içen.
E, şu kendime ayırdım.
Uçuruyorum oraya koyuyorum.
İlk yavruydu falan yavruydu. Yok babasına benziyor, yok annesine benziyor.
Kendi kendi kapılar başladı geçmeye.
Ver, vermemek için
Hocam nereye
Tamam.
dön kıvır babam kıvır.
duydu herhalde. Şimdi Nasrettin Hoca ile bir
Kıvır kıvır. He? He.
Evet, şu şunları ver, bir daha çayları
akrabalığı var.
He.
tazeleyelim.
Çay içen şimdi parmak kaldırsın.
Doldur.
Hepimize hepimize tazele ya.
Doldur. He.
Tamam o zaman al.
Hadi sen e, git dayım al gel oradan çaydanı tazelesin.
Hocam sen de bunları öğren. Bu, bu anneye benziyor, veremem. Bu Apo'nun oraya gitti herhalde. Abdullah abinin oraya. Bu filan kişinin olmaz.
Mert çay içen mi?
Bu Veli'nin olmaz.
O da içmiyor.
Bu Niyazi'nin olmaz. Bu demek ki bu da Apo'dan öğrendi demek ki.
Kaç tane çay?
Ya Ab, şimdi Abdullah abi e, severim ben Abdullah abiyi.
Anladın mı? Abdullah abi ben de severim ama dokunduğumuz dokunduk mu o ondan olmaz.
Şimdi babamız yaşında adam. E,
Bulmuş güzel bir sistem. Anladın mı? O onun veremem yani.
e, ne yapsın şimdi senden kurtarabilmek için öyle diyecek adam yani ne demesi gerekiyor?
Emanet. Ne diyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Benden bana bir şey lazım değil ki benden kurtarsın.
Aynen.
Ya şimdi hayır mesela beğendiğim bir hayvanı e, şimdi vermemek için öyle diyor. Sen de ne yapacaksın? Daha iyisini götürüp onu kırman lazım orada.
Hep dövdüm ben onu orada.
Yapma. <laughs> Yapma duymasın.
Hep dövdüm ben onu. <laughs> Kırmızı yavruyu attım.
<laughs> Eyvah eyvah Abdullah abi ne diyor bu ya?
En iyisini ikisini de yirmişer dakikada, on beşer dakika, yirmişer dakika sürmedi.
Ha, yani daha güzel e, şeyler oldu diyorsun yani. <laughs>
<laughs>
Neyse bakalım. Bu <laughs>
Sen onu <laughs> çektin mi?
Orayı sil.
Çekemez onu.
ya, yok ya hiç şey değil.
<laughs> Tutmaz, hoca tutmaz, çekemez ya.
Neyi? E, göreceksin.
Tutmaz. Ha.
E, YouTube kanalında ah, bu anlattıklarını dinleyeceksiniz hep beraber.
Ama ben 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 Apo Mapo hepsini dövdüm, indirdim aşağı.
<laughs> Yani Türkiye'nin horozcusu ben miyim diyorsun.
Ya benim dövmediğim adam yok ya.
Bak e, bu şey doktor neydi sana hani böyle künye münye o muhabbet ne?
Celal, Celal.
Doktor Celal rahmetli oldu değil mi?
Rahmetli oldu.
Öldü o.
Onu İbo'yu dinle onu.
Peşine koşmayın o zaman.
İbo İbo'yu İbo'yu anlatırsın, anlatır sana.
Adam ölmüş.
Ya İbo anlatıyor. Sen dedi ki ya yok o korona <laughs> olmuştu onun için gelemedi.
İbo nerede ya? Bir telefon etsene gelsin İbo.
Bugün son gün aslında gelmesi lazımdı da.
Bugüne kadar gelmiş elime en iyi taş vuranlardan bir tane.
Eve geçelim de.
Canlı canlı oturdu hayvan ya. Tepinemiyor.
Duydum onu ben e, arkadaşlar.
Bir daha aydınlar var ya, yalvarıyor yani atarken. Ben de nazlanıyorum şimdi. Dedim ya o çok boylu dedim. Ya seninki boylu falan nasıl? Hani dövecekler ya. Kısıtlar ya ben şimdi. Ben de şimdi şey yapıyorum. İyi dedim tamam ya. Baktım iki var diyor.